Bu gece için söyleyebileceklerim e, taraftarımıza teşekkür etmek, onların bizi doksan dakika boyunca desteklediğine şahit olmak. İlk defa bu kadar e, kalabalık bir atmosferde ben de sahaya çıktım e, Ankaragücü Teknik Direktörü olarak. Onların desteğini hissetmek değerli ve önemliydi. Onlara üç puanı armağan etmek en büyük arzumuz, isteğimizdi. Genel büyük fotoğrafa baktığımda oyuncularım bence istediler. iki puan e, kaçıran tarafın biz olduğumuzu düşünüyorum ama futbolun içinde de büyük takım refleksi, büyük takım oyuncu refleksinin olduğunu unutmamamız gerekiyor. Karşımızda bence çok değerli ve önemli oyunculara sahip büyük bir takım var. Ee, bir puan beni hiçbir zaman mutlu edecek e, bir gerçek olmadı hayatımda. Bugün içinde bu geçerli. Fakat kazanan, kaybetmeyen, kazanan, kaybetmeyen kimliğe ulaşmak adına bir yarım da olsa bir adım olarak görüyorum bunu. Oyuncu arkadaşlarıma emekleri için teşekkür ederim. Ben elimdeki mevcut oyuncu grubunu dışarıdan nasıl görüyorsunuz ben bilmiyorum. Ben kendimce elimde iyi bir oyuncu grubu olduğunu düşünüyorum ama değişiklik yapmak için de elimde merkez oyuncuları üzerinde değerlendirdiğimde daha istediğim oyuncular olabilirdi. Yani sakat olan oyuncularımız var. Ben bu değişiklikleri yapma gereği duymadım. altmış beşten sonra aslında düşündüğüm bir şeydi ama değişiklik yapıp yerine koyacağım oyuncu konusunda elimde daha iyi alternatifler olsaydı daha önce değişiklik yapabilirdim. Ama mevcut oyuncu grubu bence metreler olarak da bize çünkü geri bildirim geliyor. E, o ana kadar elinden gelen her şeyi yapıyordu. Ben e, bu anlamda bir değişiklik yapma gereği duymadım. Bazen doksan dakikada yapmayabilirim. Burada sorumluluk tamamen bana ait. Biraz önce söylediğim konular, yani biz mevcut oyuncu performansı ve aynı zamanda kalibre, kalibresine göre kendimizce hem formasyonel hem de oyun içi tercihler yapıyoruz. Yani ben mevcut oyuncu grubunun elinden gelen her şeyi yaptığını düşünüyorum. Ee, bizim e, bugün kazanabileceğimiz bir maçtı. Gücümüzü bence yüzde seksenlere, yüzde doksanlara gelecek şekilde e, kullanan bir oyuncu grubu vardı. Ama e, karşımızda e, kabul etmemiz gerekiyor, iyi bir takım var. Beşiktaş bence iyi bir takım. Avrupa maçlarıyla kıyas e, kabul etmiyorum. Türkiye Ligi ile e, gerçeğini temsil etmiyor bu maçlar. E, ben ilk yarıda, keza ikinci yarıda e, bazı pas tercihlerimizin çok daha iyi olsaydı e, ben e, skorun biraz daha artabileceğini düşünüyordum ilk yarıda da. İkinci yarıda birazcık daha tabii ki e, biraz önce söylediğim gibi büyük takım ve büyük oyuncu refleksi karşımızdaydı. Bunu kabul etmemiz lazım. Ben e, aynı yerdeyim. E, hiçbir şeyden vazgeçmem. Beni de beraberlikler mutlu etmez. Ama oyuncu grubunun ve kulübün gerçekleri üzerinde değerlendirmeler yapmak benim birinci görevim. Mevcut oyuncu özelinde de geldiğim günden beri bana iyi enerji veren bir grup var. Ben bu takıma elimden geldiğince kazanan kimliğini oluşturmak istediğimi söylemiştim. Bunun adına bence büyük adımlar olmasa da hedefe yönelik küçük de olsa adımlar atıldığını düşünüyorum. Oyuncu grubunun e, gösterdiklerimizi uygulama çabası, kapasitelerince becerisi, oyun içindeki formasyonel değişikliklere göstermiş oldukları e, Oyuncu potansiyeline göre yaptıkları e, işler e, daha iyi olabilir. Ama yine de memnunum. E, ben e, aynı yerdeyim. Yine takımın e, mevcut oyuncu grubu özelinde değerlendirme yaptığımda e, benim için yine sözün başı olacak. Enerjileri iyi bir oyuncu grubu var. Bugün üzgünler kaybettikleri iki puan için. Karşımızda da Beşiktaş var. Son ligin oynamış olduğu on maçında Ankaragücü yedi mağlubiyet üç beraberlik aldı. Biz bugün bence kazanmayı e, kaçıran taraftık. Bugün kazansaydık çok daha güzel, mutlu bir şekilde buraya gelebilirdim. Ama kazanan, kazanmaya devam eden ve kaybetmeyen kimliği oluşturmak adına çok büyük olmasa da küçük küçük adımlar attığımızı düşünüyorum. Hatalar olacak, e, tercihsel hatalar var. E, bunlar futbolun içinde her oyuncunun yaptığı. E, biz oyunun e, her e, pozisyonunu, her fazını düşünerek bir plan yapıyoruz. Arkadaşının topu ya kaybederse pozisyonda olması gereken orada minimum altı tane daha oyuncu var. Yani bir oyuncu pas hatası yaptı diye onun üzerinden değerlendirmeler yapmak. Görebiliyorum, sabırsız bir yapı var burada. E, ben de çok sabırlı bir insan değilim açıkçası. Ama ben e, zamanla bunu e, bastırdığımı söyleyebilirim. Çünkü ben elimdeki oyuncu grubunun iyi niyetli, elinden gelen her şeyi yapmaya çalışan, kalibresice elinden gelen her şeyi yapmaya çalışan bir grup olmasından dolayı mutluyum. Bugün bir pas hatasına bağlı bir gol yemedik. Tercihsel problemler olabilir. Ee, ama elinden gelen her şeyi yapmaya çalışan bir oyuncu grubu var. Ee, bir oyuncu üzerinden değerlendirmeler yapamayız. Yani kapatmak orada orada yani geçen hafta e, özür dilerim, son iç, iç saha maçında da böyle bir sıkıntı olmuştu ama e, benim oyuncu grubum benim için değerli. Elimdeki malzeme benim için değerli. Tabiri caizse malzeme, oyuncular. Oyuncular benim için önemli. Devre arasına kadar bu oyuncularla elimizden gelen her şeyi beraberce yapacağız. Çok kindar bir şey oluyor. Böyle yaklaşım oluyor. Unutmaz unutmaz. O kadar da kindar değilim. Unutmayız. Onu unutmam Allah'ın izniyle de. Ben de futbolcu oldum. Oyuna sonradan girmek e, biraz yorumlanırken çok kolaymış gibi algılanabiliyor. Yani oyuncunun burada niyetini sorgulamak bizim işimiz değil. E, oyuncuların da bizlerin de kulübümüze karşı sorumluluklarımız var. Ben oyuncuların yine giren oyuncuların da elinden geldiğini yap, yapmaya çalıştığını görüyorum. Özellikle bunu oyuncularıma da söylemiştim. Antep maçında sonradan giren her oyuncu çok e, özel işler yaptılar. Bugün de e, süreleri biraz daha kısaydı. E, o yüzden biraz da onların açısından bakmamız gerektiğini düşünüyorum. Bunu yönetmemiz gerekiyor. E, Türk oyuncu, yabancı oyuncu ayrımı yapmadan ben antrenmanda her şeyi yapmaya çalışan, uyguladığımız bütün e, rakiplere göre senaryoları e, yapmaya çalışan bir takım görüyorum. Ben tam sizin gibi bakmıyorum. Birazcık da oyuncunun o psikolojisini anlamamız lazım. Bizden oynamayı bekleyen oyuncu var. E, daha fazla süre almak isteyen oyuncu var. Bunları da yönetmek görevi bizim işimiz. Hepsine, hepsine bir dakikada olsa, doksan dakikada olsa ihtiyacım olduğunu, kulübümüzün ihtiyacı olduğunu düşünüyorum.
Başka sorusu? Buyurun.
Yani özellikle ön altı bloğuna bakarsanız Beşiktaş'ın e, bugün gol beklentisinin belki de ligde oynamış oldukları maçlar içinde en düşük olduğu maçlardan bir tanesini oynadı. Ben rakamsal istatistik çok e, tabiri caizse görmemiş insan için çok şey ifade edebiliyor ama bugün baktığımda ben maçı doksan dakika istatistiklerinden bağımsız değerlendirdiğimde ben Beşiktaş'a pozisyon veren bir takım e, kimliğinde değildik. İyi savunduk. Büyük maçlarda iyi savunmalısınız. Kaybetmemek için oynamak ve kazanma planlarınız olmalı. Ben mevcut oyuncu grubunun bunu iki sıfıra üç sıfıra getirebilecek pozisyonları üretebilecek beceride olduğunu düşünüyorum. Sadece orada ikinci ve üçüncü bölgede birazcık daha tercih hatalarımız olmasaydı skor gelebilirdi. Ee, ama yine de e, çok üstüne bastım. Bunu samimice söylüyorum. Oyuncularıma teşekkür ederim. Buyurun. Yani oyuncu özelinde değerlendirme yaparken yani tercih hataları olabiliyor. Ben e, o pozisyonda Efkan'ın daha doğru tercih yapabilecek net bir oyuncu olduğunu biliyorum. Bu takımımızın şu an mevcut kadrosunda çok önemli ve değerli bir oyuncu. Çok ihtiyacımız var Efkan'a. O tercihi daha doğru yapabilirdi. Yani biz orada biraz daha oyunun baskı yiyen tarafıydık bir beş on dakika. Birazcık daha dikine değil daha rakibi genişlemesine itecek. Çünkü biz oyunun savunma arkası planını çok iyi çalışmıştık. Ee, bu alanları da verebilecek bir takım olduğunu düşünüyordum. Hem moralinin hem de e, Beşiktaş'ın kenar oyuncu profillerinin olmasından dolayı birazcık daha bekler üzerinden birebir oynayabilecek kalibrede oyuncularımız olduğunu arkadaşlar vurgulamıştım. Orada bir tercih hatası var. E, bireysel bir durum değil, tercih hatasına binaen sinirlendim. Ama bu da e, o anlık bir şey. Yoksa Efkan'ın bugünkü performansından, elinden geldiğince yapmaya çalışmaya isteğinden gayet memnunum. Bu ülkede ben on altı yaşından beri çok ağır eleştiri alıyorum. Yani birçok sayısız kez karşı karşıya sadece eleştiri değil, çok büyük iftiralara da karşı karşıya kalmış birisiyim. Hayatımda inandığım dışında hiçbir şey söylemedim. Fenerbahçeliyim. Bir gün Fenerbahçe'ye karşı e, hangi takımda olursam olayım, bunu Başakşehir'de de yaptım. Burada da Allah'ın izniyle yapacağım. Benim için şu an ekmeğini yediğim ve beni benden bir şeyler bekleyen bir camia var. E, ben e, Ankaragücü'nün başarısı için karşıma kim çıkarsa çıksın elimden gelen her şeyi yapmaya devam edeceğim. Ama Türkiye'de bazen e, ne yazık ki popülist ve olayları istedikleri yere çekmek isteyen bir yapı var. Algıyı yönetmek isteyen bir yapı var. Onların hiçbir zaman ben oyuncağı da olmadım. Benim için bir gerçek var. Futbol, o futbola hizmet etmek. Fenerbahçe'nin de çok önemli dönemlerinde futbolcusu oldum. Teknik direktörlüğünü yaptım, spor direktörlüğünü yaptım. Fenerbahçeliyim demekten de hiçbir zaman geri durmam. Ama Ankaragücü Fenerbahçe maçında da Ankaragücü için her şeyimi kazanması adına da ortaya koyarım. <laughs> Ben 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 burada buraya gelirken gerçekten bu camiaya, bu taraftara e, Dışarıdan bakan birisiydim ve sempatiyle bakan birisiydim. Ankaragücü'ne ve Ankara'ya geldikten sonra bu tutkuyu, onların benden istediklerini görmek, sokakta Ankaragücü'nün bu lokal baskısını gerçekten samimi söylüyorum. İstanbul'da bir Fenerbahçeli teknik direktör, Fenerbahçe'yi çalışan bir teknik direktör gibi net hissediyorum. Ankara'da Ankaragücü'nün net bir şekilde bu havasını hissediyorum. O yüzden ben Ankaragücü'yle başkanımızla konuştuk. İki senelik bir anlaşma yaptık. Bu iki sene içinde de Allah bana bu kulübe, camiaya, Sayın Başkan'a vermiş olduğum sözleri yerine getirmeyi inşallah nasip eder. Benim Ankaragücü'nün başarısı dışında hiçbir planım, hiçbir programım yok. Ben kaptanlık konusunda e, tercihlerimi ben geldikten sonra kendim karar veriyorum bununla alakalı. E, Atakan aynı şekilde lider ruhlu ve çok iyi e, bir enerji kattı takımımıza. Ali'nin kaptan çıkmasını istedik Uroş varken de. Bunlar tercihler benim tercihlerim. E, bu takımı yöneten kişi ben olmam itibariyle bazı kararlarıma da saygı beklemekten başka, oyuncularımdan da tabii ki bunu doğal olarak ve onlardan da çok iyi geri bildirimler alıyorum. Yani ben onların e, kamp, kaptanlık dediğiniz şey sadece bantı takmak değildir. Mevcut takımımız içinde kaptanlık kalibresine ve oyuncu e, tarzına e, haiz çok oyuncumuz var. O yüzden e, kaptanlık bir sadece bant ama temsil ettiği değerler üç dört tane de oyuncu da beraber olursa bu benim çok istediğim bir şey. E, ikinci soruyu kaçırdım bu arada. Tolga idmanlara başlayacak diye düşünüyorum. Önümüzde bir kupa maçımız var. Orada da oynamayacak gibi görünüyor. Lig maçını artık e, hazırlamaya çalışacağız. E, ama e, tabii ki mevcut oyuncu e, grubumuzu düşündüğümüzde hem Tolga'nın hem Uroş'un e, ihtiyacımız olan oyuncular olduğunu söylemek zorundayım.
Teşekkür ederiz herkese.